Şimdi bunu kim yaptıysa çok ağır cezalandırılması lazım bir kere. Hangi aklı evvel yaptı bunu? Şimdi bakın çok ayıp şeyler oluyor. Devletimiz çok güçlü, devletimiz her şey, devlet bilmem ne diyen Fuat Oktay değil mi? Cumhurbaşkanından sonraki adam. Yani Tayyip Erdoğan bir şekilde ben kenara çekildim dese kırk beş gün boyunca tek başına Türkiye'yi yönetecek ve istediği gibi kanun çıkarabilecek bir adam bu. Duyduğuma göre bir teknik sorun çıkmış galiba diyor. Ya ayıp ama bu kadar aklımızla oynamayın ya. Burada belli. Erdoğan orada birkaç kendini bilmez tweet filan attıysa o arada bunlar da tarıyorlar ya aman ha bir şey olmasın diye. Hemen önüne geçtiler. Sonra fark edildi. Çünkü yüzlerce insana Twitter mesajıyla ulaşıldı. Çünkü adam yok, çaresi yok, Twitter atıyor. WhatsApp'tan birine atıyor. Diyor ki bunu diyor Twitter'da duyur. Hani çok izleyicisi olanlara duyur. Bilmem ne birçok yeri tagle ne deniyor ona? Bir şey takıyorlar işte ucuna, yani oralara da gidiyor. Etiketliyorsun onu, hashtag yapıyorsun. Hani oralara gönderin, hani ben işte bilmem ne caddesi falanca apartman onun altındayım. Öyle pek çok insana ulaşıldı. Yani bu sefer mesela şeyde bu yoktu. Ee, Gölcük depreminde, İzmit depreminde böyle bir şey yoktu. Mesajlaşma vardı sadece, işte onu da kullanabilirse. Eski tip telefonlar, akıllı telefon daha yoktu. Ama bu sefer pek çok kişiye bu yolla ulaşıldı. Yani sadece ses dinlemediler. Adam diyor ki arkadaş bak işte mesaj atmış, on dakika olmuş diyor. Şuradaki apartmanın, çöken apartmanın altında. Ha nerede değil. Yani sesi duymuyorlar ama başlıyorlar orayı bir şekilde açmaya, bağırıyorlar, çağırıyorlar. Sesi duyunca da sese doğru açıyorlar yolu. Bir anda bunu kestiler. Yardımlaşmalar var, haberleşmeler var, bunu kestiler. Ha bu şu. Arkadaş diyor ben hiçbir şey tanımam diyor. Benim çıkarım, ben zarar görüyorsam her şeyi durdurabilirim. Sonra uyandılar tabii. Yapılan ayıbı da gördüler. Ama şimdi ona kim karar verdiyse gözünün yaşına bakmayın kardeşim. Ve bakın bunu sıklıkla yapıyorlar. Böyle bir keyfilik, bu kadar mahkeme kararı yok, bir kanıt yok, bir belge yok, hiçbir şey yok. Kapattım diyor adam ya. E bunu yapamazsın. E bunu söyleyince bozguncu mu oluyoruz yani şimdi? Ayıp. Ayıp. Hakikaten. Evet tabii iyi bir girişim. Yani e, yalnız Meclis Başkanı dediğim gibi çağrı yaptı. A K P ve M H P milletvekillerine de, yani bütün parlamentoya tabii. E, madem böyle bir şey var hepimiz yapalım diye zannediyorum herkes uyacaktır. H D P mesela açıkladı az önce. Biz de varız diye. Onlar da bir maaşlarını verecekler. Bu arada e, dikkatimi çekiyor. Böyle küçük küçük pek çok yerde e, hep şeyler var. E, Küçük bağışlar tabii. Ne yapsın adam? Mesela benim mahallemde bir sandviç satan biri var. Sabahları işte millet işine giderken. Pazartesi günü diyor bütün şeyler e, gelir. Depremzedelere gidecek diyor. İstanbul'daki minibüslerin önüne yazılar asmışlar. İki günlük hasılatımızı depremzedelere göndereceğiz diye. Pek çok şirket, işte çalışanlar, lokantalar, ne bileyim işte yani çeşitli mal ve ürün satanlar işte bugünkü hasılatımızı oraya vereceğiz. Otopark bile gördüm. Bugünkü hasılatımızı depremzedelere göndereceğiz diye. Yani inanılmaz bir şey var. Bakın işte en başta da söylediğim, yani iktidarın bu kadar paniklemesi, oraya buraya saldırmasının falan alemi yok. Ya bu milletin inanılmaz bir hasleti var kardeşim. Kendiliğinde. Ama bakın ne oluyor şimdi? Bir sürü haber geliyor. Şurada bakarken bile gördüm. Adam diyor ki vinçleri sokmuyorlar Hatay'a diyor. Efendim neymiş? AFAD emrine verilecekmiş, onlar söyleyecekmiş. Ya diyor ki al gene diyor. Vakit niye kaybediyorsun diyor. Öbür tarafta işte yardımlar gelmiş, kamyonları tutuyorlar. AFAD gelecek onların şeyinde. Çünkü neden? Organize olamadılar. Şimdi millet iktidarın çok önüne geçerek yetişti. Şimdi onu durduruyorlar. Diyorlar ki organize edeceğiz. İlk gün yapsa bu çok güzel olurdu bak. İlk gün. Hemen bu organizasyonu kursa tıkır tıkır yürürdü. Her şey bir merkezde gelir. İhtiyaçlar nedir? Kime ne gerekiyor? Tık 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 dağılır. Bakın güneyde müthiş bir Suriyeli sorunu var. Bugüne kadar hep uyarılıyordu. Şu anda çeteleri var. Yağmaları onlar yapıyorlar. Bir takım kamu kuruluşları işgal edip kapalı alan, daha sıcak, tek katlı bilmem ne, orada oturuyorlar. Türklerle kavga ediyorlar. Türkler organize değil. Onlar organize ama normal vatandaş ne yapsın kardeşim? Ya gözü önünde patır patır ma- mağazayı şey yapıyorlar. İnsanların hiçbiri müdahale edemiyor. Böyle seyrediyorlar. Mecburen çünkü korkuyor. Ne yapsın? Bir de orada saldırıya uğramak var. Ve ortada bir tane polis yok. E nasıl iş bu? Efendim olmaz tabii. Neden? Çünkü depreme uğrayan kentlerin polisleri de enkaz altında. Oranın itfaiyecisini de ailesiyle beraber belki kendisi ya da yakınları enkaz altında. İşte o zaman organize olmak gerekiyor. Bunların deneyimlerini hep yaşadık. Ee, işte onun için diyorum yirmi yıl boşa gitmiş. Kardeşim böyle bir durumda hemen bu ilde görevlendirilecek asayiş ekipleri çevre illerden anında gelmeli. O dakika ama. Ama yok. Polis yok ya. Çünkü neden? Polis can derdinde kardeşim. Ailesi enkaz altında ya. İtfaiyeci enkaz altında. O bölgedeki AFAD görevlileri enkaz altında. E o zaman bütün bunların daha önce organize edilmiş olması lazım. Niye bu kadar rahat konuşuyorum? İşte doksan dokuz depreminden sonra bunlar belki aylarca konuşuldu. Neler yapılmalı, nasıl yapılmalı? Mesela bu çok önemli bir şey. Yerel yöneticilerle krizi yönetemezsin.
Çünkü valinin de ailesi belki enkaz altında. Kaymakamın da öyle. Can derdine düşmüşler. O zaman görevini yapamaz. Başkaları gelecek. Burayla bağlantısı olmayan, insanları tanımayan, bu, bu nedenle de hani buna bir şey yapalım, bunun parası var, bundan para alalım, vinç götürelim, buna ambulans götürelim falan demeyecek. Nötr insanlar gelecek. Orayı hiç tanımayan. Hemen vali gelecek. Adıyaman valisi. Bugün Adıyaman'dan kaçtı ya. O adam orada durur mu? Şehri mahvolmuş. Yapamaz bir şey. İnisiyatif kullanamaz. Başkaları geldiği zaman otoriteyi sağlamak daha kolay. Ya bu tarih boyuncadır ya. Bilmem nereye gidersin. Fetheder başına bir tane oradan kendinden vali koyarsın. Niye? Oradan olmayan birini koyarsın. Çünkü o zaman ondan herkes korkar. Lafını dinler. E yok. E bunlar konuşuldu ama bu protokoller var. Uygulanamadı. Neden? E işte abi biz buradan nasıl kar sağlayacağız? O zaman olmuyor.